Arkadaşlar bugün Tofaş oyununu oynuyoruz. Giriş yaptık arkadaşlar. Çıktık, yanlışlıkla giriyoruz. Oyunumuzda bugün çok güzellik şeyler yapacağız. Zaten biliyorsunuz. Arabaya bir modeller yapalım. Tamam, olur bu. Sonra lastik alalım arkadaşlar. Olmaz bunu diye. Bu da olmaz arkadaşlar. Bakayım bir. Bak. 9 güzel. 13. Evet, olur. Şundan koyalım. Birinci daha güzel. Sonra ne yapalım? Koyalım, tamam. Yes be. Başlıyoruz. Play'de. Bunu seçecek. Reklam girdi. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunu seçelim. Bakalım. Arkadaşlar. Ha gayret. Ha gayret. Unutmayın. Ne oldu? Bir yerlere giriyor arkadaşlar ara sıra. Zaten girer ara sıra. Sizin telefonunda da olur. Oy, arkadaşlar.
Arkadaşlar, videomuz sona erdik. Görüşürüz. Görüşürüz. Merhaba hepinize. Bugün Tofaş oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neden biliyor musunuz? Dünkü videom olamadı. Bilirsiniz ki de. Zaten biliyorsunuz. Gaza basalım. Bak yüzümü 9. Dur be. Kaçıncı videoda göstereceğim biliyor musunuz? Siz benim yüzümü görmediniz hiç, değil mi? O zaman videoda zaten bir şey demez. Abone olmayı unutmayın. Gaza basalım. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Duruyoruz arkadaşlar. Videomuzun sona ermesine bir dakika kaldı. Duruyoruz. Şurada bitecek bak arkadaşlar videomuz. Arkadaşlar, videomuz sona erdik. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. Bye bye.